Merhaba değerli arkadaşlar. LGS 2021'de salon görevlilerinin yapacağı iş ve işlemlerle ilgili videomuza hepiniz hoş geldiniz. Öncelikli olarak bu videomuzda bizlerden desteğini esirgemeyen Eyyübiye İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü MEBBİS Yöneticisi değerli hocamız Taner Uyan'a sonsuz teşekkür ediyoruz. Bu videomuzda salon görevlilerine önemli hatırlatmalarda bulunacağız arkadaşlar. Öncelikli olarak öğrenci cevap kağıtları var arkadaşlar bildiğimiz gibi. Bu cevap kağıtlarında öğrencilerin imza atması gereken bir bölüm var arkadaşlar. Burada öğrenciler kesinlikle buraya kurşun kalemle imza atıyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra arkadaşlar yine öğrenci cevap kağıtlarımızda arkadaşlar kodlama yapılan bölümler var. Burada arkadaşlar yapılacak hatalı veya eksik kodlamadan öğrencilerle birlikte arkadaşlar salon görevlileri de sorumlu olacaktır. Bu yüzden salon görevlisi arkadaşlarımız öğrencilerin yaptığı kodlamalar arkadaşlar tekrar tekrar kontrol etsinler. Özellikle yedek salonda arkadaşlar özel öğrencilerimiz girdiği için buralara iki kat daha dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunların yanı sıra arkadaşlar sınava girmeyen öğrencilere salon yoklama listesinde isimlerinin karşısına arkadaşlar girmediği silinmeyen kalemle yazacağız. Ama yine salon yoklama listesinde arkadaşlar girmedi kodlamasını kurşun kalemle yapacağız arkadaşlar. Girmedi yazısı tükenmez kalemle, girmedi kodlaması kurşun kalemle arkadaşlar. Yine arkadaşlar öğrencilerin sağlık sebebiyle salondan çıkmasına kesinlikle izin vermiyoruz. Çok zorunlu bir durum varsa arkadaşlar koridorlarda görevli yedek gözetmen arkadaşlarımız var. Burada bunlara eşlik ediyorlar arkadaşlar. Yalnız bu öğrenciler arkadaşlar kesinlikle ek süre vermiyoruz arkadaşlar. Yanında yedek gözetmen olmadan da dışarı çıkan öğrencileri kesinlikle bir daha sınav salonuna almıyoruz arkadaşlar. Soru kitapçığı ve cevap kağıdını beraberinde götürmesine izin vermiyoruz arkadaşlar. Bir diğer hususumuz arkadaşlar, öğrencilerin cevap kağıtları var arkadaşlar yine. Salon başkanı ve gözetmen arkadaşlar kontrol ettiğine dair imza atıyor buraya arkadaşlar. Buradaki imzalarımızı salon görevlileri arkadaşlarımız tükenmez kalemle atıyor arkadaşlar. Yine arkadaşlar sınav evrakını teslim eden öğrencilere salon aday yoklama listesinde kurşun kalemle imzalatıyoruz arkadaşlar. Yalnız burada arkadaşlar salon görevlisi arkadaşlarımızın yaptığı hata sınav başlamadan ya da sınav esnasında bunu yaptırıyor arkadaşlar. Bunu kesinlikle ama kesinlikle sınav bitiminde teslim aldıktan sonra bu imzaları kurşun kalemle attırmamız gerekiyor arkadaşlar. Yine arkadaşlar cevap kağıtlarını, salon aday yoklama listesini ve varsa diğer evraklarımızı tam ve sıralı bir şekilde sırasına göre arkadaşlar sınav evrakı dönüş tarafına yerleştireceğiz arkadaşlar. Soru kitapçıklarını ve sınav giriş belgelerini arkadaşlar dönüş tarafına koymuyoruz. Bunları komisyona teslim ediyoruz arkadaşlar. Tam ve sıralı bir şekilde dönüş tarafına koyuyoruz arkadaşlar.
Soru kitapçıklarını bizler okullarda bırakacağız arkadaşlar. Komisyona teslim edeceğiz. Öğrencilerimiz daha sonra sınavdan bir gün sonra bunları isterlerse arkadaşlar kendi okullarından alabileceklerdir. Bunları kesinlikle sınav dönüş evrağına koymuyoruz arkadaşlar. Okullarda komisyonlara teslim ediyoruz arkadaşlar kitapçıkları. Yine arkadaşlar sınav görevlileri ve öğrenciler arkadaşlar tıbbi maske ile salona gireceklerdir. Sınav görevlileri sınav boyunca arkadaşlar bu maskelerini takmaya devam edecekler. Yani sizler sınav görevlileri arkadaşlar sınav bitene kadar arkadaşlar maskelerinizi çıkarmıyorsunuz arkadaşlar. Öğrenciler oturduktan sonra maskelerini çıkarabilirler arkadaşlar. <clears throat> Öğrenciler sınava oturdu arkadaşlar. Sınav başladı. Aralarında 1 metre mesafe olacak şekilde arkadaşlar bunu siz sağladıktan sonra öğrenciler arkadaşlar sınavdan başladıktan sonra maskelerini çıkarıyorlar. Kimlik kontrollerini arkadaşlar kesinlikle kimliklere dokunmadan, kimlikler masanın üzerinde kalacak. Sizler kimliklere dokunmadan kimlik kontrollerini yapacaksınız arkadaşlar. Öğrenciler arkadaşlar iki sınav arasında biliyorsunuz 45 dakikalık bir zamanımız var. Burada okul bahçesinde çocuklar gezebilir. En az 1 metre ya da 3-4 adım kuralına uyacak şekilde gerekli tedbirleri yine sınav görevlileri alacaklar arkadaşlar. Okul koridorlarında, okul bahçesinde kesinlikle öğrenciler maskelerini çıkarmayacaklardır arkadaşlar. Maskeli bir şekilde dolaşacaklardır. Yedek gözetmen arkadaşlarımız sınav başlamadan önce, sınav ortasında, iki sınav arasında ve sınav sonunda bina komisyonumuza yardımcı olacak. Öğrencilerin en az 1 metre mesafeyle dolaşmasını ve yığılmasını engelleyeceklerdir. Bu konuda bina sınav komisyonumuza yardımcı olacaklar arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyoruz bu sınavda. Sağlıklı, huzurlu, başarılı bir sınav diliyoruz. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.